Metalik metalik yansıyan, böyle cayır cayır parlayan ve ıslak da duran, aynı zamanda ıslak metalik. Nasıl oluyor bilmiyorum ama tam da onu yapıyor. Çok güzel bir ürün ve inanılmaz bir kalıcılığı ve sabitlenmesi var. Ben çıkarana kadar asla yerinden oynamadı. Gözlerim benim düşük göz kapaklarım vardır ve göz hareket eden bir yer olduğu için çizgilerime mutlaka her şey dolar. O yüzden likit ürün çok sevmem ben. Ama bunda zerre kadar oynama olmadı. Bu inanılmaz bir ürün. Gerçekten çok güzel. Ben de mutlaka bakacağım. Eğer bu tarz ürünleri seviyorsanız asla es geçmeyin. Ve farlarla devam ediyoruz şimdi. Artık paletlere geçmiş bulunmaktayız. 2025 yılında denediğim ve gerçekten sevdiğim bir far paletiyle devam edeceğim. Dörtlü bir far paleti göstereceğim size. Golden Rose'un Quattro Eyeshadow Palette olarak geçen 06 Sunset Date olarak da geçen bir far paleti. Dörtlü bir arkadaş bu. Ambalajı çok güzel, duruşu çok güzel.